Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık Yayınları sayfa yüz altmış dört. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa yüz altmış dört cevapları. Tuna Matbaacılık Problem. Selim, ihtiyacı olan çantayı yetmiş T L'ye kendi parasıyla almaya karar verdi. Tasarruf etmek için ihtiyacı olmayan ürünlere para harcamayarak iki ay boyunca her ay elli Türk lirası biriktirdi. Selim, biriktirdiği parayla istediği çantayı alırsa kaç lira parası kalır, problemi anlayalım. Selim'in alacağı çantanın fiyatı yetmiş T L'dir. Selim, iki ay boyunca her ay elli Türk lirası biriktiriyor. Biriken paranın çantanın fiyatından kaç lira fazla olduğu soruluyor, plan yapalım. Selim'in iki ayda kaç lira biriktirdiğini bulmak için elli ile elliyi toplarız. Bulacağımız toplamdan yetmişi çıkarırız. İhtiyacımız olmayan ürünlere para harcamayıp tasarruf etmenin önemini arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap. üçüncü Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yüz altmış dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.